Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak Ramazan'da yaptığınız bütün ibadetleri, duaları dergâh-ı uluhiyetinde makbul ve kabul etsin inşallah. Ramazan'ın 25'i üstadımızın vefatının yıl dönümü. İnşallah Hasan Feyzi abinin yazdığı bir mersiye var Siracı Nur'da. Üstadımızın vefat yıldönümü münasebetiyle o mersiyeyi okuyacağız. Allah kabul etsin inşallah. Bismihi subhaneh ve in min şeyin ille yusabbi bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Hasan Feyzi'nin Denizli ve hapsinin ve civarının has talebelerini temsil ederek onların namına üstadının vasiyetnamesi ve zehirlenmeden şiddetli hasta olması münasebetiyle yazdığı bir mersiyedir. Ve vefat haberini almış gibi kaleme ağlamış, lahikaya geçirilsin Said Nursi radıyallahu anh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi ilmillahi fedake ebi ve ümmi ve nefsi ya üstad. Anam, babam ve tatlı canım sana feda olsun üstadım. Birkaç gündür acılarımıza zehirler katan ve ciğerlerimize şişler ve hançerler saplayan ve gözyaşlarımızı kızıl ırmaklara çeviren acı ve kara haberler almaktayız. Işığında derdimize devalar aradığımız o mübarek ay akıbet husufa mı uğruyor? Nuruyla bu güzel vatanı aydınlatan ve parlatan üstadımız bir daha dönmemek ve bizlere görünmemek üzere akıbet göç mü ediyor? Ve halilallah. Neşir ve tamim buyurduğumuz vasiyetname bizler için hakikaten böyle bir kara haberi bildiren bir yeis ve matem işareti midir? Yoksa yıllardan beri ruy zeminde ağlayıp inleyen kimsesiz Müslümanların büsbütün kurtuluş beşareti midir? Bize bir haber sal. Sal ki eğer böyle bir beşaret ise senelerden beri hep ağlayan gözyaşlarımızı tutup biraz da gülmesini bilelim ve öğrenelim. Acaba bu bize tahminlerimizi teyit ve takviye edecek bir Nevruzi mi? Yoksa maazallah gözyaşlarını çağlatıp umman edecek bir nevmi midir? Nevmi midir? Nevmidi mi?
Yoksa maazallah gözyaşlarını çağlatıp umman edecek bir nevmidi mi verecek? O bir vasiyetname mi yoksa bir tebrikname mi? Yoksa oğul ve uşak ve aileden mahrumum. Belki bana yas tutan ve mersiye yazan olmaz diye kendi mersiyeni kendin mi yazdın üstadım? Senin sayısı yüz binlere aşan büyük bir aile efradın var. Hem öyle ki eğer istersen hepsi sana canlarını fedaya hazır. Sana 350 milyon insan yas tutup ağlar. Belki sana aylar ve güneşler de ağlar. Sana melekler de mersiyeler okur ve yazar. Sana seninle beraber daima La ilahe illahu deyip zikreden geceler ve gündüzler de ağlar üstadım. Şimdiye kadar hangi ölünün böyle milyonlarca yasçısı, mersiyecisi ve aile efradı vardı ki? Bize sultanların ve hakanların bile bırakamayacağı bir mirası, çok zengin ve büyük bir hazineyi, ölmeyecek olan Risale-i Nur'u armağan edip asıl dosta gidiyorsun. Allah senden ebediyen razı olsun üstadım. Demek bundan sonra kederlerimizi onunla giderip bütün müşküllerimizi o Risale-i Nur'a mı havale edeceğiz? Gece gündüz hep onunla mı müteselli olacağız? Demek hayati hayrun lekum ve memati hayrun lekum diyerek hayatının bizim hakkımızda hayırlı ve nuru olduğu kadar meftinin de aynı vecihle yine bizler için iyi ve hayırlı olduğunu göstermek istiyorsun. Şahsıma ait diye belki bu yazılarımı da kabul etmek istemezsin. Fakat kabul buyurmanı rica ederim. Çünkü ben seni methü sene etmiyorum. Ben senin methini ve vasfını hep Hazreti Kur'an'a havale ediyorum. Esasen bende o dil, o kudret ve o iktidar yok ki ben ancak bu ölme ve göçme hadisesinin bize saldığı elemlerden ve yağdırdığı kederlerden ancak bir damlasını yazıyorum. Zaten şimdiye kadar sana Gavs dedik, Münci dedik, Kutup dedik, hiçbirini kabul etmedin. Veli dedik, Hazret dedik, asla iltifat etmedin. İsmini ve resmini, nam ve nişanını hep unutmak ve unutturmak istedin. Kendini hak ile yeksan ettin. Son Ebu Turab da sen oldun. Senin Kur'an hadimliğinin meddahı ve vassafı o hutbe-i ezeliye iken biz acizler seni nasıl methedebilirdik? Nasıl tarife tavsif edebilirdik? Madem ki Kur'an sana Said demiş, elbette sen Saidsin.
Hem ismin ve hem resmin Said'dir. Madem ki Kur'an sana Said demiş, elbette hem için temiz ve tahir hem de dışın. Madem ki Celcelutiye sana Bedi' demiş, bundan daha güzel medih ve bundan daha âlâ ve eska bir vasıf mı olur? Sen böyle nişanlar ve ihsanlarla gelen bu asrın bir hidayet serdarısın. Bizler senin kadrini ve bu kıymetini bilemedik. Senin büyük kadrini ve şanını gelecek olan asırlar takdir edip asıl menkıbe ve mersiyeni yine onlar yazacaklar. Ah! Ne olurdu şimdi şu sayılı nefeslerini verdiğin şu anda, şu son deminde, huzurunda ve yanında bulunup sana hizmet edebilseydim. Son kelamını ve son vasiyetini işitebilseydim. Hararetten kuruyan o mübarek ağzına sıcak bir fincan çay, birkaç damla su verebilseydim. Ağrıyan mübarek kollarını ellerimle tutup ovuşturabilseydim. Risale-i Nur'un telifini tamam edip neşrinin dahi esbabını temin ve tanzim ederek ve talebelerinize biz acizlere bırakarak ebediyete, Refik-i Ala'ya ve Allah'a gidiyorsun. Alemi ervaha uçtuğundan bizi unutma. Büyük ağabeyimiz ki şanlı ve muhterem şehit Hafız Ali'dir. Ona ve bütün kardeşlere ve ecdada ve atalara ve evliyanın büyük ruhlarına bizden selam et. Halet-i nes'imizde ve berzahımızda ruzi ceza ve mahkeme-i kübramızda bize şefaatçi ol. Ah! Demek o suikastçılar nail-i meram mı oluyor? Demek güzel yüzün bize artık haram mı oluyor? Ah! Ahbabın ağlayıp adanın güleceği böyle kara bir günü görmek istemezdik. Biz hep halası bekler ve arardık. Demek onlara bayram, bize matem mi var? Biz dostlara ne diyelim? Seni soranlara ne cevap verelim? Demek bundan sonra seni bu dünyada şu baş gözümüzle bir daha görmeyecek miyiz? Artık vuslat hasrete mi döndü? Öyleyse rüyamızda olsun bize görünüver. Kusurumuza bakma. Alemi hayal ve menamda olsun teselli buyur. Biz senin terhisini ister ve serbest olmanı dilerdik. Fakat böyle mevt tezkeresiyle değil. Yoksa ten kafesinden çıkan, uçan can kuşunun daha şen ve daha serbest, beden kınından çıkan o ruh kılıncının daha parlak, daha keskin olacağını ve o vakit bize daha şefik ve daha rahim ve daha kurtarıcı olacağı için mi ölümü arzuladın üstadım? Çünkü Hafız Ali evvelce yerine bedel göndermeye razı oldun.
ve icra ettiğin halde bu sefer hiçbir bedel ve fedada kabul etmiyorsunuz. Hüsrev gibi bir sevgilinin senin yerinde ölmek teklifini reddediyorsunuz. Demek göç ve sefer muhakkak mı üstadım? Demek Hazreti İmam Ali radıyallahu anh ağlatıp, Ömer'i radıyallahu anh şaşırtan, Ehl-i Beyt'i inletip, Medine-i Münevvere'yi karartan, o hali pür, pür melalin bir numunesi, akibet bizim bu garip başlarımıza da mı çöküyor? Pek vakitsiz, pek erken değil mi üstadım? Sana bu mektubum acaba son mu olacak diye titriyorum. Gerçi sen diyorsun, <clears throat> mektuba, şahsa ve söze ne hacet? Bize uzaklık ve yakınlık yok. Birimiz şarkta, birimiz garpta veya kabirde olsa yine istediğimiz zaman görüşebiliriz. Evet, amenna, bu doğrudur. Fakat benim gibi körler ve körpeler ne yapsın üstadım? 30 yıl evvel lemaatınızda yazdığınız 70. olmuştur o mezara bir mezar taş. Beraber ağlıyor hüsran İslam'a hakikati bu muydu? Böyle mi tecelli edecekti? Aziz canınızın canan iline, cemal güllerine ermesi bu dem miydi? 25 yıldır çekmekte olduğunuz çilelerden halas ve necatınız böyle ölümle mi, ayrılıkla mı olacaktı? Acılar ve ağrılar çeken ve zehirler içen o mübarek kalıbınızın istirahati böyle varıp kara toprağa yatmakla mı olacaktı? Hiçbirimizin huzurunuzda hazır bulunmadan ve bu gözlerimizle bir daha görmeden yapayalnız ve hücra bir köşede bu ölümün, bu ufulün ne acı ve ne hazin. Günün birinde birdenbire üstad ölmüş, ah diye bir ses işitmek veya bir iki satırlık bir mektup almak veyahut rüyada görüp pür telaş uyanmak ve sarsılmak ne kadar elim. Üstadım, mübarek vasiyetnamenizi görmek ve okumakla ve korkulu ve endişeli haberler gelmekle beraber biz hala bu irtihal ve bu mevt hadisesinin bu kadar yakın bir zamanda vuku bulacağına inanamıyoruz. Hatta bunu şu surette tevil ve hayır ile tefsir ederek bunun eza ve işkencelerden ve esaretten kurtulması ve dirilmesi alametidir diye telakki ediyoruz. Evet, madem ki inneke meyyitun ve inne meyyitun var, senin de bir gün ölüp öleceğini biliyoruz. Fakat senin de bir gün olup öleceğini biliyoruz. Fakat böyle tenha ve garip, mesmum ve ma'mum ve işkencelerle ve biraz da mevsimsiz olarak değil.
25 senedir seni hep menfalarda ve hep hücralarda arayan bu hicranı gönüller demek hiç mi gülmeyecek? 3-5 sene hatta bir senecik olsun gözlerimizle serbest olarak bu dertliler ve kimsesizler seni hiç mi görmeyecek? Zehirli yılan ve akreplerin bile gezip dolaşmasına, vahşi ve kafirlerin bile serbest yaşamasına açılan bu yeryüzü yalnız sana mı yasak? Dünya kurulalı, akan ve harlayan ve her ziruha mubah ve helal olan gümüş gibi ırmak ve çayların tatlı ve şirin suları, bağ ve bahçe ve gülistanları ve bunların türlü çiçek ve meyveler yalnız sana memnu. Çekilen ahlar yüzünden yalnız senin değil, yüzlerle yerinden delinen hepimizin ciğerlerimizin tamir ve tedavisi kabil değil. Biz hep ağlayan bu beşeriyetin gözyaşlarının seninle, yani Risale-i Nur'la dineceğine, hep sızlayıp acıyan kalplerin hadim olduğu nurlarla teselli bulacağına bel bağlamış ve inanmıştık. Böyle bir emri hak vuku bulduğunda seni nerede defnedeceğiz? Konya'da Hazreti Mevlana'da mı? Civara Hazreti Eyüp'te mi? Yoksa Cennetül Mualla ve Cennetül Baki'de mi? Bunu bize açıkça bildir. Hayır üstadım, gel biz seni Risale-i Nur tercümanı şahsiyetiyle gönlümüze gömelim. Her zaman seni orada görelim, görüşelim, her zaman sevelim, sevişelim ve söyleşelim. Yahut bu ciheti ma kabadallahu nebiyyen illa fil mevdi'illezî yuhibbu en yudfene fih hadis alisine havale ederek vasiyetnamenizde onun için mi beyan ve tasrih buyurmadınız? Eğer böyleyse Emir Dağı'nı intihap ve ihtiyar ettiğiniz anlaşılıyor. Ah o Emir Dağı! Biz onun nasıl bir dağ olduğunu hala anlayamadık. Ondaki esrarı hala çözemedik. O da hakikaten Emir Dağı mı yoksa Esir Dağı mı? O da bize bir dağ oldu. O dağın vurduğu dağ bize yine bizi dağladı. Onun dağı bizi yaktı, kavurdu. O dağ bizim bir dağımız üzerine binlerle dağ vurup hepimizi dağdar hüsnü elem etti. Ah o dağ yüz binlerle kardeşin yetim kalmasına kastetti. Hepimizi diri diri ateşlere yaktı. Hasılı o dağ seni harap, bizi kebap etti üstadım. Ona Emir Dağı değil, Emer Dağı ve Ecel Dağı demeli. Seni aramızdan alıp kendine ve içine çeken o dağa Emir Dağı değil, Emen Dağı demeli. Ey evemen kâne meyten feahyeynahu nefesi rahmanisiyle dirilen üstadımız. Said öldü desek inanırlar mı? Hem Said ölür mü? Ölen şaki ve hayvan değil midir?
Buyurduğun gibi bu ancak bir yer değiştirme ve muvakkat bir ayrılmadır. Fakat bizim için çok acı, çok. Ey benim kıymetli babam diye ağlayan Fatıma Zehra. Anamız gibi, Fatıma Zehra anamız gibi. Ey seyyidimiz, ey üstadımız, ve asefa ve kurbeta diye yaşlar döküp ağlıyoruz. O anamızın dediği, subbet aleyye mesaibun lev enneha, subbet alel eyyami sirne leyaliye. Misli biz de deriz, ah sevgili üstadımız, üzerimize öyle musibetler çöktü ve döküldü ki, eğer o musibetler şu güneşli güzel gündüzler üzerine dökülse ve yaksaydı, gündüzler kararır, muhakkak gece olurdu. Artık bundan sonra yapacağımız bir şey varsa, o da semler içip gamlar çeken üstadınız göçtü bekaya. Hasret kalan kardeşlerim, dostlarım size olsun elveda deyip ağlamak, hep ağlamak. Üstadım, sen dünya lezzetlerini tatmadan, ömründe bir kere olsun bu fena güllerine el uzatmadan ve uzana uzana bir saat bile sıcak ve rahat döşeklerde yatmadan akıbet bırakıp gidiyorsun. Şimdi biz Hiccetül vedasız böyle bir ölüme nasıl inanalım? Hutbetül vedasız bir hicrana nasıl dayanalım? Ey fahri alemin nurdan bir incisi, ey ehli İslam'ın bir müncisi, gel sana bir değil, bu sefer bin bedel verelim de şu rihlet, şu hicret ve şu hicran daha birkaç sene sonraya kalsın. Hep beraber arz-ı Hicaz'a varalım, Kabe'ye yüzler sürelim, bizi Arafat'a çıkar. Son sözlerini Hint'ten, Yemen'den, Irak'tan ve Afgan'dan ve dünyanın her yerinden o mahalli mübarek ve mukaddeste toplanan bütün Müslümanlara, bütün aşıklara ve bütün hicranlı gönüllere söyle. Bize ele hel bellagtu'yu tekrarlayıp fel yubelligu şahidu minkumul gaib derken alemi gayb ve ervaha işte oradan pervaz et. Mübarek cesedini alıp hürmetle harem-i şerife getirip pak olan vücudunu ab-ı zemzem ile gaslederken biz de bir taraftan hiç durmadan akan gözyaşlarımızla yıkanıp arınalım. Mübarek naaşını Risale-i Nur'dan yapılan ak kefene kat kat sarıp miski amberle buharladıktan sonra öd ağacından yapılan hususi tabuta koyup son defa olmak üzere bir daha ellerini öperek Kabe-i Muazzama'nın kara perdesini de üstüne çekerek Hacerül Esved huzuruna çıkalım. Kabe avlusunda toplanan ve daireler şeklinde saf saf dizilen yüz binlerle ehli iman ve meleike-i arz ve asumana o aziz ruhun imam olup cenaze namazını eda edelim. Arştan ve hatiften duyulan nice bilirsiniz sualine fahr-ı alemin nurdan bir incisi bu. Alem-i İslam'ın büyük bir müncisi bu. Şanında söylemiş Kur'an-ı Mecid deriz hep feminhum şakiyyun ve sa'id diye cümleten cevap verip oradan başlarımız ve parmaklarımız üstünde yalın ayak ve baş açık arz-ı Hicaz'ı velveleye ve dehşete salan tekbir ve tehlil sadaları ve meleklerin de çıkardığı yas ve matem sesleriyle Medine-i Resulullah'a ve Ravza-i Mutahhara'ya varalım. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. İşte emanetin, işte Risale-i Nur'un kahramanı, işte Kur'an'ında Said ve hadisinde Seyyid diye söylenen mübarek üstadımız diyerek seni fahr-ı aleme sunalım. O nurani yeşil perdeler arkasında uzanan Muhammed'imizin aleyhissalatü vesselam, mahbubumuzun nur elleri tabutunu kendine ve kabr-ı saadetine çekerken hepimiz bayılıp bir daha ayılmamak üzere Allah narasıyla Ravza-i Pak'a serilip ve inne lillah ve inne ileyhi raciun olup biz de canlarımızı cananımıza verelim. Ve velev ennehum iz zalemu enfusehum cauke festagferullaha vestagfere lehumur rasule levacedullaha tevvaben rahime sırrına erelim. Hazretinize buradan ayrılık söylemiştim. Çekilip nur-u hidayet yine zindan olacak, yine firkat, yine hasret, yine hüsran olacak. Yine sen yaş yerine kan akıtıp ağla gözüm. Çünkü hicran dolu kalbim yine hicran olacak. Yine göç var diye Mecnun'a haber verme sakın. Yine matem, yine zari, yine efkan olacak. Açılan o gülü tevhid sararıp solsa gerek. Kapanıp Kabe irfan yine viran olacak. Haber aldım ki yarın yat olacakmış bize yar. Ne büyük yare ki kimler buna derman olacak. Bu büyük derdi elemden kime şekve edeyim? İşiten nalemi hep ben gibi nalan olacak.
O şifa bahş olan envarını sen çeksen eğer, bana kim nur verecek, kim bana lokman olacak? O temiz pak nefesin, ab-ı hayatı bu çölün, onu dur etme ki her fert ona reyyan olacak. Hele o nur-u şerifin kime değmişse eğer, küçücük zerre de olsa mehitaban olacak. O lütufkar, o keremkar eli öptükçe benim bu büyük kalbi hazinim yine handan olacak. Bab-ı feyzinden orak olmayı asla çekemem. Dahi nezrim bu ki canım sana kurban olacak. Bu şehit kardeşim gibi Nur'un kahraman fedakar şekline pek kuvvetli duaları o zehiri kırdı. O vasiyetnamenin hükmünü tehire vesile oldu. Nazarın erse garip başıma ey nuru huda. Bugün artık bu hakir bende de umman olacak. Bu anasır yüzüne her ne kadar çekse hicab, yine haksın buna şahit, yine Kur'an olacak. Kab-ı Kavseyn'den alıp dersimi bildim ki ayan, o güzel nuru bedi manevi sultan olacak. Sakınıp feyzi biçare bahis açma bugün. Yeni baştan yine şeyda, yine giryan olacak. Biçare talebeniz Hasan Feyzi rahmetullah aleyh, başta Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın, Umum Peygamber aleyhisselam, ashab-ı güzinin, hasaten Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh, bütün nur talebe sahabelere, bütün ehli imanın, bütün geçmişlerin ruhları için iç ihlas, El Fatiha.